Türkiye'nin otomobili TOGG'un fiyatı artık belli oldu değerli izleyenler. Gözlerde kullanım kolaylığı için şarj istasyonlarının yaygınlaştırılmasında. Bunun için Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne bağlı işletmelerde kurulum yapılması hedefleniyor. Kriterleri karşılayanlar şarj hizmeti de sunabilecek.
Türkiye'nin otomobili TOGG, kesintisiz sürüş deneyimi yaşatacak. Elektrikli otomobiller için şarj istasyonları yaygınlaşacak. Yerli üretim şarj istasyonu olan Trugo'nun ülke geneline yayılması için çalışmalar hızlanıyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne üye işletmeler, Trugo'nun kurulumu için yer sağlayabilecek. Uygun alanlar TOGG'a bildirilecek. Kriterleri sağlayan işletmeler şarj istasyonu kurabilecek.
25 metrekareye kadar uygun bir alan olması gerekiyor, müstakil bir alan olması gerekiyor. En az iki araçlık net çizilmiş bir otopark alanı bulunması gerekiyor. Enerjinin kolay ulaşılabilmesi ve sanayi tipi hızlandırılmış enerjiye altyapının uygun olması gerekiyor.
İşletmeler şarj istasyonları sayesinde gelirlerini artıracak.
Eğer bu sistem üstlenici firma tarafından karşılanacaksa Euro %5 şeklinde cirodan bir destek sağlanacak. Üst yapı yani bu şarj batarya sistemlerinin kurulumunun da firma tarafından gerçekleştirilmesi halinde ise %80'e kadar bu cirodan teşvik ve destek olayı mümkün olabilecek.